Dersini almamışsın.
Sakin ol oğlum, sen sıranı saldın, şimdi sıra bende.
Bunun hesabını vereceksin.
İskender, ben o sorunun cevabını buldum ha, bu Azrail falan olan.
Hmm. Sen buradan ayaklarının üzerinde nasıl çıkacaksın o sorunun cevabını düşün.
Dur şu işim bitsin düşüneceğim. Ve bir gün Azrail İskender Kayabeyli'nin karşısına olarak çıkar.
Kardeşim, ya kusura bakma geç kaldım biraz. Bar çok yoğundu. Afiyet olsun. Ya umarım beğenmişsindir ha. Tanışmadık bu arada, Ozan ben. Hani dövdürdüğün.
Bittiniz lan siz.
Ama biz şimdi çok korktuk ki...
Bitti dediğin yerde başlar. Oğlum gitme lan çocuğun üstüne, ölecek zaten.
Yok yok gitmiyorum gitmiyorum. O zaman sen beyefendiyle ilgilen. Ben erkek edeyim ha. Tekrar afiyet olsun.
Vay be arkadaş. Koskoca İskender Kayabeyli'nin haline bakar mısın ya? Yazık. İsko, senin de nefesin kesiliyor mu lan? Şimdi sen kusarsın. Vay be arkadaş. Psiko.
Ne içirdiniz lan bana?
Korktun mu lan?
Beni öldüremezsiniz.
Al. Vicdansız. Sen vicdansızsın, ben değilim. Al. Dermanım burada. Al. Bir kere de iç, yoksa bak acilin kapısında ölürsün. Al. Al lan. İç. Şifa. Oh. Oh, afiyet olsun. Nasıl? Korkak tavuk aşısı bu da. Klozetten doldurdum tuvalet suyu. Bir şey diyor mu? He? Şu an zaten pek bir şey diyebilecek bir halin yok. Sen düşün. Dükkanın yerini biliyorsun zaten. Kafana göre gel. Oğlum dükkanda güzel çay var. İçmeye gel.